At.
Soldaki okçu. Akaza. Birle lan şunu.
Üstüne gelen okçuya vuruyorum. Öleceğiz ki.
Amına koyayım öldüm ki.
Bize TP olun beyler.
Üçlü beşliğe geldi.
Murtaza'ya atla, Murtaza'ya atla.
Ben öldüm. Sen ölme Murat.
Çabuk Murtaza'ya atla.
Sen kaç, ben sana TP olacağım. Öleyim siktir et.
Atlarsın Murtaza'ya Enes.
Çok işlerini atladık. Atladık ya.
İyi yerde Murtaza gel.
Oldum kanka. Burası iyi, burası iyi, burası iyi.
Sağ taraf gırtlak, gırtlak dolu sağ taraf. Soldan oynayalım.
Bak beyler sağlam sen de gel. Bak abi geri gelme. Zaten ölüyoruz amına koyayım. Devam amına koyayım ya.
Mageler sağdan Nova geliyor bize sağdan.
R yok, R yok, R yok.
R yok aynen.
Herkes ölüyor abi.
Kanka bana atla tor aç.
Bilden başla, bilden başla.
Bana atla
Torlu orası.
Biri
Torlu,
tor aç. Atla tor aç.
öldü.
torlu, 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 torlu.
Tarayın abi tarayın. Gel devam et devam et.
Diğer birli, diğer birli. Sonra diğer birli, diğer birli, diğer birli. Vur ona da.
Enes bir 10 kat bana onlar önden ilerlesen.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Murtaza ölme.
Murat TP olacağım. Koş ileri koş.
At at TP Enes.
Önündeki diğer birli, sağdaki diğer birli, sağ. Önündekine vur Murat, fark etmez. Ona vur. Hangisini istiyorsan.
Kime vurayım amına koyayım?
İsim versen.
İsim yok. Ezik encir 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 encir. Angry killere vur. Angry killer.
Oldum TP. Torlu sağdan.
Go.
Önün torlu Muro.
Gördüm. Ferdi'ye vur. Ferdi'ye vur. Toru yedi. Ferdi'ye vur.
Ferdi. DB tor. DB tor. DB'yi bekle.
Tek yedi.
Vur.
Her atacak şimdi vur.
Vur. Tek yedi. Tek yedi. Tek yedi. Aldım onu.
Buffer kes.
Hemen yanındaki buffer'ı da kes. Kes onu da.
Ezik pres. Limonata sağda limonatayı döneceğiz.
Skillim yok ona.
Bunu kes.
Limonata DB Li. Pot bas.
Dön limonataya dön.
Pot bas. Pot bas. Pot bas.
Dön.
Pot bas. Alacağım onu.
En sağa çevir. En sağa çevir.
Aldım onu. Koş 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 en sağlı. Tor. Orası kanka. Devam et.
Tara tara tara. Presleri yok. Tara.
Elim sende. Elim sende. Amına koyayım.
Sağlam.
Bana çekti bana. Bana çekti. Attım tek on.
Enes Enes Enes.
Kürünü de attım. Kürünü de attım.
Sağlam geliyorum sana vuracağım. Sağlam geliyorum sana vuracağım.
Bura akın akın akın. Atladım ben de sana.
Atla bana atla. Ulan ne güzel bir şey bu.
Vur.
<laughs>
Birli birli Muro kafamdan başla. Kafamdan başla. Al bunu. Arkandaki akın Muro. Arkanda. Tamam.
Tamam öldü. Mageler vardı.
Kesin abi akını. Aldım onu.
Kaçın. Enes kaç, aldım kürünü. DB yiyeceksin.
Aldım onu Muro TP.
Aldım kür.
Oldum amına koyayım. Kaç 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 kaç. Olamadım ki. Ölme lan çar.
Üstündeki mage'i keseceğim. Ananı sikeyim. Ben buradan kurtuldum.
Sen ölme ölme. TP olayım sana. Ölme. Kim var orada?
Tepol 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 tepol.
Aldım onu. Muro gel.
Yürü yürü yürü. Bekle bekle bekle.
Kanka bekle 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 bekle. Chatten birisi yazmış ki 0-0'ın attığı PK. Muro arkandan Omark geliyor.
Arka arka.
Omark ne haber koçum? Malisli. Sonra parti başkanı Musa Emirdağlı. Adam adını soyadını koymuş amına koyayım.
Bekle bekle bekle. Yürü soldan yürü.
O da DB'li kanka. Uzadı.
O duracak ki zaten.
Sike sike duracak. Önünde Human var. Tohum attı amına koyayım.
Ice dedim işte.
Abi harbi mi be? Muro sağ mage girelim mi lan?
Soldan soldan soldan.
Gel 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 Muro lan.
Geri. Kanka bir tur sok bizi geri çıkar ama.
Yaparız.
Nova atsınlar.
Kanka birliğe gir. Birliği kes çık hemen.
At Billy.
Gir gir kes çık.
Ice yedik ice yedik ice yedik.
Çık çık bir tur çık.
Dolu.
Novaları yok.
Aldım onu.
Novaları yok. Gir.
Gir şimdi gir şimdi gir, hepsi torlu.
Gir Z'den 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 aynı biri öldü. Bir tane kesin lan.
Murtaza tek on attım. Murtaza biraz daha hızlı ol koçum.
Tarayın tarayın beyler. Ben kaçıyorum tara.
Sağlam 1920. Muro sen ölmezsin. Hep onları tutuyorum. Aldım onu. Muro arkandaki birli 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 vur.
Bir birliğe ver birliği. Ver birliği. Onu kestim, ismi değiş.
Sonra torlu, sonra torlu isim değiştir. İsim değiştir.
Ben kaçıyorum kes.
Tek on attım Murtaza'ya.
One staff'ı diyor. Bu da öldü.
Attım sana kanka el.
Tara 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 sağdan tara toplatma.
Birli birli en sağdaki, en sağdaki birli.
En sağ tara.
Malisti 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 Muro.
Tara. O öldü. Ben sola gidiyorum, sağdakine gidin.
Solunda kaldı. Çeksin o. Çeksin bir tanesi. Çekemedi ama.
Bu Morpheus diye biri bana vuruyor. Enes atla bana malis atsana şuna.
Atladım.
Limonata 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 sikeceğim bunu.
Malisti. Limonata var. Ne haber lan amına koyayım sen ne iyi ki de bir geliyorsun buraya.
Uçan spy. Uludağ mı?
Niye gülmediniz amına koyayım?
<laughs> Kanka kafa beyin error artık kanka.
<laughs> Enes bana atla, bana atla. Murtaza gir, Murtaza gir. Sağdan kovala.
Bunlar nasıl?
En sağdan Murtaza, en sağdan kovala. Yarısı bana kaçsın.
Atlayayım mı? Atlayayım mı?
En sağdan kovala, yarısı bana gelsin. Arada kaldılar.
Atlayayım mı?
At at birini at.
Atladım. Adamlar nerede? Torlu burası. Akaza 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 parti başkanı al. Bro kovaladın kovaladın DB'li.
Oğlum adam sizi kesiyor.
Salma sen salma.
Malis istiyorum, Malis istiyorum.
Malis de var. Var var Malis de var. Vur. Sonra en soldaki Muro. Ona sür. Murat'a tepe olun. Ya da sağlam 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 önüne çıkacak.
TP ol, bir spike at lan.
Sağlam adamsın lan. Helal lan sağlam.
Vur lan. Tona gidelim bence.
Kanka SC basıyorum.
Beyler NP kaç K? 8K. Vay amına koyayım.
Ben de 9.5.
Enes TP ol. Ton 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 ton. Enes TP ol, arkalara dönük.
Bekle.
Öleceğim.
Oldum.
Ver arkadan.
Muro. Torlu hepsi. Ananı sikeyim. Aldım onu.
Al torla hadi.
Aldım onu. Korkma aldım onu. Z tara Z tara.
Kesiyorum.
Ananı sikeyim. 10 da aldım.
Tek yedim.
Nerede? İkinci Nova geldi abi. Onu attım yoksa. Vallahi attım. Kalk hemen kalk. Her an var Murat. Kalk hemen. Novaları yok amına koyayım. Kalk.
Enes bir daha TP ol. Bir daha TP ol. Bir daha TP ol Z'den.
Arkandayım arkandayım. Devam et.
Arkamdaki bak ezik gidiyor. Manyak manyak. Sağ lan cüceler. Cüceler lan öldüler. Gelin.
Koş cücelere. Koş koş koş.
10k 10 kat gireyim oraya. 10 kat gireyim. Lan girsene de şu cücelere.
Gir gir korkma aldım. Arkan da geliyor. Arkan geliyor Murat. Ton at. Ton at şimdi. Ton at. Ton at.
Siksen ton atmam, o cüceleri keseceğim.
Beni dinle. Ton at. Arkan arkan var.
Attım.
Bir parti daha oğlum.
Tamam oğlum gelsin, ben burada cüce kesiyorum.
Sen çok ha, ileride kaldın o zaman. Okey pardon.
Vur lan Vevo'ya.
Ben seni kaçırdım.
Bu nasıl cüce lan?
Murat beni görsene Murat.
Enes.
Beni gör.
Enes sen beni dinle.
Beni gör.
Beni dinle. Enes atla.
Beni dinle.
Enes atla.
Beni dinle.
Enes beni dinle atla.
Sen beni dinle.
Beni dinle atla.
Tamam bekle atladım amına koyayım hadi.
At. Malis'le.
Birli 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 Malisli.
At Melih'e. Bu kemancı çok ezik ha.
Dön sonra Bedo. Vedo parti başkanı. Vedo parti başkanı DB'li al. Dön sonra hemen sağındakini de kes Torment'le.
Vursanız amına.
Üçü de.
Oğlum vursanız asaslar Nova geliyor.
<coughs> Aldım o korkma. En sağdaki birli.
Oğlum adam.
En sağdaki birliğe koş sonra. Koş Malislo.
Şunu kesin, manyak kesin siz.
İçindekini kesme. Onu kesme. Onu kesme. O Price uğraşma onunla. Arfi kes. Vedo'yu al sonra. Vedo Vedo Vedo.
Vedo'ya git. Vedo'ya git al.
Siz onu keserseniz ben ton atıyorum.
At ton. Vedo öldü.
TP bende olsun. TP bende bu.
Hazır.
Atla deyince bekle. Bekle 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 bekle. Bak sikeceğiz hepsini dur.
Mageler buna. Enes tam siz oraya kesin. TP bende tamam mı? Tüm gitme sağlam.
Hayır hayır.
Gitme sağlam.
İki, bir parti bagi var. Bekle bekle. Bir parti.
Sağlam gitme, sağlam gitme. Gitme. Ton attırma o adama. Attırmayın oğlum.
Bro bekle. Bekle beni dinle bekle. Bekle ol deyince bekle. Ol Murat. Ol Murat. Ol Murat. Ol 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 hızlı ol lan Torlu hepsini kes hepsini kes.
At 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 Z'den.
Nova Aldım on.
Geç geldim. Geç geldim.
960. Ah be sana gelmedi. Herkese geldi biliyor musun?
Geç. Ben bir daha gel. Enes atla, Enes atla, Enes atla.
Tamam. Atladım. Ben zaten buradayım oğlum.
İsim ver. Kanka Bille isim ver.
Parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı.
Bille isim ver.
Birli birli birli.
Tamam.
Vur.
Tamam.
Malisli. İçin torlu kanka Zetara.
Kesin pili var. Tamam Z'den öldüler bunlar.
Çok iyi be.
Enes asas var sağımda. Bana atlamaya hazır.
Geliyorum kankam.
Henry var. Henry siktir et Henry'yi.
Atlayayım mı?
Atlama ya.
Tamam okey.
Ben gidiyorum Aska'ya. Para yok. Lan 100k versene şey Bayram.
Para yok. Baba para yok. Akü yok.
Ne kadar var bende?
Murtaza bir 100k.
Gel ben vereyim gel.
99 var.
Ver ver.
Gel vereyim.
Ver ver ver. Hiç.
Bayram nasıl ama?
Kanka güzel ya.
Maşallah maşallah.
Amına koyayım 3 kişi 50 kişiye saldırıyoruz.
Kılıftan çıkarttık kanka bugün.
Vallahi kılıf biledik amına. Enes hazır. Ol tepe ol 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 ol.
Hazır bekle.
Çabuk torat kafama.
Bekle frende açıyorum. Sakin ol amına.
SC bitiyor. Çabuk torat, çabuk torat.
Üf.
Oğlum hepsi torlu, hepsi torlu. Onları sikeyim.
Mage kesin, mage kesin.
Aldım onu. Yetişirse aldım. Vedo'dan başla. Parti başkanı birli. Vur.
Biz burayı kesiyoruz. Sevimli piç öldü.
Vur.
Vedo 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 SC bitti.
960 pot bas. Pot bas. Birli kes. Birli sonra Arfi var arkanda. Arfi'yi kes. Arfi de Malisli.
SC Arfi'ye gidip şimdi tek atacağım, geliyorum amına.
Birli. Aldım onu.
Wolf atın lan Wolf.
Aldım onu. Muro. TP bende. Bekle. Şimdi değil.
Hazır.
Bekle.
Bastım SC sikerim.
Bekle.
Attım, yetişirim ona.
Ol. Kesme ama kesme ama.
Kemancı.
Can çekişti.
Kemancı nereye gidiyorsun amına koyayım?
Toplayacak toplayacak oğlum kesme. Neyse kes amına koyayım ya. Torlu.
İleri gitti, ileri gitti onun magesi bak sağda.
Yok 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 yok. Manyak bak bunu atlayacaklar bence. Vay salak bu da öldü.
Hayır kanka sağ tarafa atlayacak. Bak şuraya.
Oğlum niye öldün lan? Salak dedik adama bir daha amına koyayım.
Enes ton atmaya hazır.
Hazır.
Ya da gerek yok, bekle.
Tamam. Bence burada bir yerden mage çıkacak ama.
Burada boş. Liç'e gitmemiz lazım abi, Liç'e. Bir kişi Liç'e gitsin.
Ben Lich'in yolunu bilmiyorum vallahi kanka.
Tamam ben gidiyorum Murat abi.
Siz gidin gidin.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Bilmiyorum derken Human'ı da bilmiyorum. Şeyi hatırlamıyorum amına koyayım. TP mi?
Kabuga yapıyorsun, soldan çıkıyorsun.
Şunu banlayın şu götü Berut'u. Siktir git lan buradan. İzleme beni. Amına koyarım seni. Daha iki mesajım var, yeni takip atmışsın. Küfür ne yapalım oğlum? Yanlışlıkla ediyoruz küfür.
Arada gidiyor ya. Kusura bakmasınlar.
Oğlum adam yok lan.
Adam yok.
Bulamıyorum. Bence bizim PK burada biter.
Karuslarda NP mi ki acaba?
8K ile kare nazi alır mıyım lan 8K ile şu an?
Lig'e geldim, ırk var, ırk var, atlayın atlayın atlayın.
Zannetmem kanka. CZ'de kasan çok vardır ya. Arık mı var? Atla atla Murtaza'ya atla Muro.
Murtaza Murtaza.
Atladım.
Irk var, ırk.
Gel. Abi hadi.
Varıyor, varıyor yürü önden. Irk dolu.
Önden yürü, önden yürü. Ne varıyor?
Warrior önden yürü.
Var bizim ha, varıyor burada mı?
Kanka bak bir dur.
Burada.
Enes Warrior'ı önden yolla.
Heh.
Kimse gelmesin. Kimse gelmesin.
Tamam.
Dile. Warrior'ı önden yolla.
Tamam.
Kimse gelmesin.
Kanka sağdan git, sağdan git sen. Sağdan git.
Önden git Warrior. Önden git.
Ercan sağdan git. Birliden başla. Oğlum ölüyorlar zaten. Koş koş ölüyorlar zaten.
Dur dur. Bu mage toplayacak buraya. Dur.
Ercan birli birli, Ercan birli, Ercan birli. Şu birli.
Enes TP'm bende tamam mı?
İçindeki Malis'te.
Kes şunu. Ha, olma olma bekle.
Hazır. Ercan tek on attım sana ölmeyeceksin.
Olma bekle.
Ercan devam et. Ölmeyeceksin. Korkma. Vur.
Ölsene amına koyayım.
Z vura vura. Ercan Z vura vura. Bir yandan vur, bir yandan geri gel.
Kenardan kaçanları kesiyorum ben. Atın.
Tamam. Bana TP, bana TP Muro. Ol TP Muro.
Sağlam ölme.
Birli Malis'te.
Hayır hayır hayır. Bekle, ters köşe yapacağız onlara. Bekle. Oradan kovalayın.
Tamam.
Oradan kovalayın.
Önümdeki, önümdeki.
Sağlam. Oradan en sağa git sağlam. En sağa git. Sağa kapat. Sağa kapat. TP benden Nova yiyeceksiniz. Hazır. Ol TP buraya tor at. Ol TP Nova yemezsin. Ol Z'den tara.
Torlu.
Tara. Bize ama attılar.
Aldım onu.
Atmadı bize, Nova gelmedik. Gel.
Amına koyayım ben ölüyorum. Kafamdaki akını al. 10 kaldırmıyor.
Kim ölmedi? Kim ölmedi?
Tamam bekle TP olacağız.
Kim ölmedi?
7 mim orada 7 mim. Ben onu atlayacağım sen bana atlarsın.
Atla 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 atla.
Atlamıyor ananı sikeyim. Hera bitti bekle Hera basmam lazım.
Here bitti senin. Ben atlıyorum Murtaza'ya.
Öldüm.
Murtaza geldim. Melih atlarsın bana. Oğlum bura çok iyi. Melih diyorum kanka gel.
Gelmen lazım Enes.
Çok iyisin Murat abi.
Bekle Hera bastı anca bastı.
Murat abi.
Öleceğim ama gel.
Atladım.
Öleceksin.
Geldim. Torlu hepsi.
Çok, çok kötü yerdesin. 10K lazım bize.
Çık oradan.
Kür atın bana, kür bitti.
Alacağım ki ve öleceğim yine.
Bir daha atla, bir daha atla bana, bir daha atla.
Bekle. Atlayacağım bro, atlayacağım. Rahat ol.
Çok iyi.
Ananı sikim yaptım.
Kür atsın asaslar, kürüm yok.
Attım tek, attım tek on sana.
Mage kes, gel mage kes.
Muro.
Billy. Kesiyor mu Billy'yi?
Torlu. Torlu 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 gir.
Hadi beyler vurun. Herkes bir kişi kesti zaten burayı boşaltacağız.
Muro arkandaki biliyor. Arkanda siktir et DB tor vur.
Öldü o. Gel tara.
Aldım onu.
Pires.
Ah be ben öldüm. Pot bas pot bas atlayacağım.
Ölme lan. Atla bir daha, bir daha atla.
Ya benim Murtaza'yı görseniz abi ne yapıyorsunuz orada ya? Burada bir sürü mage var.
Ya ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Görmüyor musun amına koyayım? Yanındayız zaten.
Murtaza.
Murat abi tek yiyorlar ya.
Bağırma bağırma sakin ol oğlum.
Atla bana, atla bana Enes, atla bana, atla atla atla.
Yanındayım yanındayım yanındayım.
Şu adam öldü Engir ikili. Ama gelir. Bizimkilermiş.
Bizim bizim.
Heyecanlandım amına. Lich öldü. Lich boş. Ben gidiyorum. Hazır ol atlamaya Enes.
Hazır.
Bekle, burada bir pornocu var.
Pornocum var.
Oğlum adam nereye gitti lan?
<laughs> Ne diyorlar ki Murtaza'ya bak sinirlenmiş amına koyayım.
Allah deli abi yok hepsi tek yiyordu biliyor musun? Yani her sürü bir mage abi.
Ya Murtaza siktir bizi ya. Adamsın sen be kardeşim.
Enes toplayama gelere
Hazır.
Vallahi.
atla bana. Toplayacak.
Atladım.
Toplamasın ya da ya kes.
Toplasın lan.
Ki vurun lan, vurun şu adama.
Can çekişiyor amına koyayım.
Ölmüyor adam. Priestler, Priest'i burada.
Allah'ından bulsun bırak Allah'ından bulsun. Bence Price'lara TP olacak.
Priest'i burada.
Olmadı ya.
Dayı var ileride.
Dayı var arka var.